Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavında taban puanı bu sene düşer mi? Bununla alakalı canlı yayında öğrencilerimize de söyledik. Videosunu çekeceğiz diye. Şimdi de videoyu çekiyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız ve canlı yayınları özellikle kaçırmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bursluluk sınavı 2024 genel olarak geçen seneye göre birazcık daha zordu. Yani geçen seneye göre bu sene birazcık daha zordu. Geçen sene depremzede kontenjanı vardı. Daha kolay olduğunu düşünüyoruz geçen sene ve bu sene daha zor olduğunu düşünüyoruz vesaire vesaire. O nedenle geçen sene de şunu hatırlatalım. Taban puanları böyle çok fazla bir yükselme yaşamıştı açıkçası. Bunu ciddi söylüyorum. Çok fazla bir yükselme yaşamıştı. Bu sene bu kadar yükseleceğini zannetmiyoruz. Ya hatta yükselmez diye de tahmin ediyorum. Bu sene taban puanı muhtemelen düşecek arkadaşlar. Yani taban puanı yüksek bir ihtimalle en azından söyleyeyim. Ya benim düşüncem birazcık da ama taban puanı muhtemelen düşecek. Çünkü geçen sene yani fazla bir şekilde çok fazla arttı. Geçen sene gerçekten çok fazla arttı. Çünkü normalde örnek veriyorum 460 yapan öğrenci kazanırken geçen sene 470 yapan kazanamadı veya zor kazandı. 470 küsuratlarla kazandı. O nedenle geçen sene birazcık kolaydı ve taban puanı arttı ama bu sene sınav birazcık daha zor olduğunu düşünüyoruz. O nedenle taban puanının da birazcık daha düşeceğini tahmin ediyoruz. Bir de bu sene 80 soru vesaire var. Eğer tabii ki bir puan, bir soru kaç puan vesaire bunlar da biraz sıkıntılı. Yani tam olarak ne olduğu belli değil. 400 baz puandan mı sayılacak? Tam puan 400 mü olacak? 500 mü olacak? Bilemiyoruz. Bu da sınavlar açıklandığında görmüş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İleriki videolarda da görüşmek üzere.